Johnny ve Robot Oyuncaklar.
İşgalci, yenilmeye hazır ol.
Ya öyle mi? Hiç sanmıyorum.
Kız gibi dövüşüyorsun.
Al bakalım. Al bakalım.
Of, sıkıldım.
Biliyorum. Ben kazandım.
Hadi gidip televizyon izleyelim.
Robot oyuncakların arasına bir yenisi daha eklendi. Nasteria. Yaptığı kötülüklere inanamayacaksınız. Ve Nasteria gerçek bir robot gibi hareket ediyor. Onu canlı sanabilirsiniz.
Bunu almam gerekiyor.
Mega Robot bu acımasız yeni robotu yenebilecek mi? Cevabını ancak aileniz sizin için satın alırsa öğrenebileceksiniz. Hadi hemen şimdi gidip isteyin.
Baba, ben Nastaria istiyorum. Almazsan öleceğim, öleceğim, öleceğim diyorum.
Hayır Johnny, hiç numara yapma. Bu oyuncak alınmayacak. Her biri ayrı ayrı satılan bu robot oyuncakların yeni bir parçası çıktığında da onu almam için yalvarıyorsun.
Öbür tarafa gitmek üzereyim. O oyuncak benim olmalı. Anneme onu sevdiğimi...
Madem öleceğini söylüyorsun, o zaman Mega Robot'unun parçalarını bir araya getirmeye zamanı kalmayacak.
Evet, işte sorun da bu ya.
Bunun parçalarını bir araya getirip oynayana kadar başka oyuncak yok. Anladın mı? <laughs> Bir süre bu onu oyalı...
Şimdi oyuncak mağazasına gidebilir miyiz?
Hayır, sana bu oyuncakla oynamamanı söyledim. 3 saat oynadıktan sonra.
Aa, gerçekten çok çarpıcı ama gerçek robot gibi hareket edemiyor, değil mi?
Ay, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Biftek mi düşünüyorsun? Çünkü ben biftek düşünüyorum. Hem de 3 dilim. Oo, diğer köpeklerle koklaşmayı düşünüyorum.
Hayır, doğru ablamların laboratuvarına.
Unut bunu Johnny. Oyuncağını gerçek robot gibi hareketli yapmayacağız işte.
Önemli bir buluş üzerinde çalışıyoruz. Daha dolgun dudaklar için pastil.
Pastili çiğneyince dudaklar daha dolgun, öpücükler daha güzel oluyor.
Eğer robotumu süper hareketli yaparsanız ben de o dudak şeysini denerim.
Bunu söylemeni bekliyorduk.
Ne?
Hey!
Eğer bana soracak olursanız bu sazan balığı dudakları hiç kimse öpmez.
Pekala. Hadi şimdi robotumu süper hareketli yapın.
Dudaklarının şişi inene kadar konuşmamaya çalış.
İyi ama.
Lütfen, gerçekten çok büyükler. Basit robotuna 300'den fazla hareket sağlayan noktayla algılayıcılar yükledik. İşte burada.
Ve artık bu resmen süper hareketli bir robot sayılabilir. Yani hoşça kal.
Evet ama bu en iyi çalışmanız sayılmaz, öyle değil mi?
Ne?
Yani bu robot tam olarak süper değil demek istedik, öyle değil mi?
Ne? Süper değil mi? İsteseydik şu aptal şeyi canlı bile yapardık biz.
Ama yapmayız.
<laughs> Tamam. Görmeden inanmam. Görüşürüz.
3, 2, 1...
Durun!
Durun!
Robotunun süper olmasını mı istiyorsun? Şimdi süper robot nasıl olurmuş gör bakalım.
Sen bu şeyi hemen laboratuvara getir. Biz buna hayat veren makine diyoruz.
Makine hücre yapılarını harekete geçirerek cansız nesnelere, oyuncaklara ve kaşıklara ayrıca senin beynine hayat verir ve yapay bir zeka yükler.
İzle bakalım.
Hey güzellik, eğer kumsaldaki evime gelirsen ben de sana...
Unut bunu, seni omuzlarına plastik hırka takmış beceriksiz şapşal.
<laughs>
Şimdi bir de bunu robotuma yapsana.
Ben Mega Robot. Evrenin koruyucusuyum.
Müthiş!
Tüm robotları kötülüklerden korumalıyım.
Tamam neyse. Ama önce biraz eğlenelim ha, ne dersin?
Dondurmacı.
<laughs>
Oyuncak mağazası.
Unutma baba, anlaşma anlaşmadır. Harika. Şimdi düğmesine basıp süper hareketlerini görelim bakalım. Hadi bakalım Mega Robot. Nasterya'yı bir an önce yok et ve evreni onun kötülüklerinden koru.
Bence bu işte bir terslik var.
Çok kötü. Biz gerçek bir savaş istiyorduk. Parçaları birleştirirken harcadığımız zamana değecek bir savaş.
Hayır, yapma. Sakın laboratuvara gidip bu oyuncağa hayat vereyim deme.
Aman sen de. Bütün gün yeterince Mega Robot'la eğlendik zaten. Şimdi Nasterya'ya hayat verirsek daha da eğleniriz, ne dersin?
Daha eğlenceli, ölümcül ve yıkıcı ama çok eğlenceli.
Evet.
Johnny sen iznimiz olmadan hayat veren makineyi mi kullandın?
Hayır.
Mega Robot, önce seni sonra da dünyayı yok edeceğim.
Tamam, belki biraz. Ama hemen kızma canım. Mega Robot Nasteria'yı yenip Teknoköy'e tekrar huzur getirebilir.
Aa, bana mı öyle geliyor yoksa şu sırtındaki şey ürkütücü mü görünüyor?
Neyse, artık özel tim onu durduracak. Yani hava kuvvetleri demek istemiştim. Evet ama şimdi süper gizli ajanlar süper silahlarıyla kendilerini gösterip Nasteria'yı ortadan kaldıracaklar.
Kaderimiz böyleymiş.
Tamam, artık pes ediyorum.
Bakın, Mega Robot hala Nasteria'nın peşinde.
Onu yok etmeye istekli ama kendi başına bunu yapacak yeterince gücü yok.
Ona yardım etmek için kainat tarihinin en muhteşem turbo oyuncak gücünü yaratmanız gerekiyor.
Gidelim.
Kemirme topun mu?
Ne olmuş? Dikenleri ve içinde de sinir bozucu bir çıngırağı var.
Mızmız şey.
Benim olmasını istediğim süper turbo oyuncak gücü tam olarak bu değildi.
Biraz değişiklik yapabiliriz.
Nasteria, çevreye korku salmanı engellemek için son kez karşındayım.
<laughs> Söyler misin hangi orduyla? Oo, bu orduyla.
Bunlar çok güçlü oyuncaklar.
Al sana süper güçlü saç spreyi pompası. Yakala onu kemirme topu.
Süper oyuncak gücü bizi kurtardı.
İnanılmaz bir süper kahraman turbo oyuncak ekibi olduklarını itiraf etmeliyim.
Yaşasın!
Ve madem ki huzur geri geldi, öyleyse onu korumak ve kainatı kötülüklerden uzak tutmak için yola çıkmalıyız.
Kendimi tutamıyorum. En kocaman kemirme topu sensin. <laughs>
Turbo oyuncak güçleri ileri!
Peki bunu ne yapacağız?
Niçin iade ediyorsunuz?
Çünkü çok tehlikeli.
Fişiniz var mı?
Tabii ki. Fişim yok.
O zaman fiyatı aynı olan başka bir ürünle değiştirebilirsiniz. Peki ne istersiniz?
Tehlikeli Dino Robot.
Asla akıllanmayacaksın değil mi?
Hayır, akıllanmayacak.
Johnny'nin Ay Macerası.
Güzel olmuş. Görüyorum ki hepiniz anlattıklarımı çok iyi uygulamışsınız. Bay Test hariç.
Bundan böyle benim adım uzay yolculuğundan gelen Johnny Zay.
Pekala tembel uzaylı. Sınıfımda kağıttan uçak istemiyorum. Birinin gözüne saplanabilir.
Yok, olmaz öyle şey. Bakın.
Aa, gözüm.
Bu görünmez kazaydı. Şimdi bakın.
Aa, diğer gözüm.
Pekala, madem uzay ve uçuşlarla bu kadar ilgileniyorsun, Ay'la ilgili 10 sayfalık bir ödev istiyorum. Dikkat et güzel olsun, yoksa önümüzdeki ayı cezalı olarak geçirirsin.
Pekala, belki bu süper acılı karışık aromalı cipslerden yiyince fikriniz değişir. Bunlara karşı koyamazsınız.
Haklısın, karşı koyamıyorum fakat yine de ödevini yarın getirmeni istiyorum.
İyi de hiç gitmediğim bir yer hakkında nasıl ödev hazırlayacağım ki ben?
İnternetten arayabilirsin, belgesel izleyebilirsin ya da kitap okursun.
Ya da süper bilim dehası ablamlardan bana bir uzay gemisi yapmalarını isterim. Sonra Ay'a gider ödevimi yaparım. Öğretmen bey de öyle bir şaşırır ki kafa üstü yere çakılır.
Her zaman böyle bir ihtimal var, evet.
Vay canına. Bir haftalık aşırı yoğun çalışmamızın ardından sonunda ilk uzay gemimizi tamamladık işte.
Ona ne isim vereceğiz?
Bizim gemimiz.
Uzay geminize hükümetimiz adına el koyuyoruz.
Unut bunu.
Hadi ama lütfen. Lütfen.
Bu sefer ne oldu?
Her şey dünyaya düşen bir uzaylı gemisiyle başladı. Bu uzaylı gemisini derhal merkeze götürmeliyiz. Hemen.
Kabul. Fakat önce yemek yiyelim. Açlıktan ölüyorum.
Kabul.
Ancak geri döndüğümüzde gemi gizemli bir şekilde kaybolmuştu. Komutana gemiden bahsettiğimiz için bugün onu götürmezsek kovulacağız. Ve bu takım elbiseleri de geri vereceğiz.
Peki size yeni icat edilmiş kopyalama makinesini verirsek şu yakışıklının iki kopyasını yaparsınız, her birinizin birer sevgilisi olur.
Anlaştık, gemi sizindir.
Harika. O zaman bu gemiyi hemen merkeze götürelim.
Fakat önce yemek yiyelim. Çünkü ben hala açım.
Sus, benim için muhteşem bir uzay gemisi yapmanızı istiyorum. Ama yapılmışı var.
Johnny, önce ablalarından izin alman gerektiğini düşünmüyor musun? Cevabını hayır olarak alıyorum.
Şunu gördün mü? Ayda süper bir kahraman gibiyim.
Bu kadar sıçrayabilmenin nedeni ayda yer çekimi az olduğu için ve ağırlığımızın bu kadar hafif kalmasından dolayı. Hey, bak bunu ödevine yaz bence.
Boş ver. Ayda cips var mı diye ona bakalım gel. Ayda cips yasaklanmışa benziyor. Bu ödev herkesi çok şaşırtacak. Ay bir zıp zıp gibi ve çok çirkin ve bir sürü boş süper acılı karışık aromalı cips paketi var burada.
İstersen ödeve yalanarak temizlendi diye ekle.
Yalanarak temizlendi. Ödev tamamdır. Hadi gemimize döne...
Gemimiz gitmiş. Birileri gemimizi çalmış.
Hey, bir başkasının uzay gemisini izin istemeden kim alır ki? Ben hariç. Aa, uzaylılar!
Hayır, biz aya ayak basan ilk Kanadalı astronotlarız.
Ay, Kanadalılar!
Bizim gemimiz de çalındı. Korkarım hepimiz ayda mahsur kaldık.
Ben Johnny Zay ve bu da konuşan köpeğim Duki. Biz buraya 12. kısımdan geldik.
Güzel. Gemilerimizin ayın karanlık kısmında yaşayan bir grup garip uzaylı tarafından çalındığını tahmin ediyoruz.
Uzaylılar mı? Neye benziyor bunlar?
Oo, hiçbir fikrimiz yok. O taraf çok karanlık.
Onlardan kaç tane var?
Dediğim gibi karanlık olduğu için kaç tane olduklarını sayamayız değil mi? Bizim süper acılı karışık aromalı cipslerimizi bulmuşsunuz.
Onları uzaylılar mı yemiş acaba?
Evet, hepsini onlar yediler. Tanrım, ne kadar da hasta ruhlu çift kişilikli uzaylı yaratık bunlar.
Artık onları bulmanın zamanı geldi.
Tamam, önden siz gidin. Karanlıktan korkuyoruz da.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum ama acaba biraz daha büyük yapabilir miydiniz?
Bizim hatamız değil ki. İlk yaptığımız gemiyi Johnny çaldı.
Uzay gemisi istemiştiniz. İşte uzay gemisi.
Ya daha büyüğünü yapın ya da kopyalama makinesini unutun.
Ve unutmayın, uzaylıların gemisini götürmediğimiz için kovulursak yapacak işimiz olmadığından sürekli sizin etrafınızda dolaşmak zorunda kalacağız.
Bir büyük uzay gemisi yolda.
Hey çocuklar, buraya boşuna ayın karanlık yüzü dememişler.
Bakın, uzay gemimiz ve de Kanadalılarınki.
Ve çok yakında havalanacak.
Bunu nereden biliyorsun?
Ben bir şey demedim ki.
Ben dedim.
<laughs> Hemen kaçalım.
Çok fena. Şu popo kafaları da ödevime yazsaydım müthiş olurdu ama ödev bitti.
Ayın karanlık tarafında zincirlendik.
Pekala, bakalım uzaylılar ayın aydınlık tarafında ne yapacak?
Süper hız.
Elimi tutar mısın?
Ama bütün yakıtı bitirdin.
Ay! Ay, neden karanlık tarafta yaşadıklarını şimdi anladım. Bu da ne böyle?
Bu bizim araştırma ve yok etme emrimizdir. Her bir süper acılı karışık aromalı cips paketini
dünyada arayıp bulacağız.
Ve dünyayı yok edeceğiz.
Ve de bunları öğrendiğiniz için
siz de yok edileceksiniz.
Siz bize anlatana kadar gizli planlarınızdan haberdar değildik. Uzaylı yazılarını biz okuyamıyoruz.
Kusura bakmayın. Fakat ayın karanlık tarafına girmenin cezası budur. Yakalayın!
Bana mı öyle geliyor yoksa bunlar o kadar da korkunç değil mi?
İğrenç kozmik gaz çıkartın.
İğrenç kozmik gazı. Ne yediniz siz böyle?
Süper acılı karışık aromalı cips. Neden daha da fazlasını istediğimizi sandınız?
Heh. Al bakalım. Artık pis kokuyu hissetmiyorum. Hadi gidip onları yakalayalım.
Ama baksana Johnny, çok kalabalıklar.
Unutma Luki, biz ay üzerinde süper kahramanlarız.
Biz de popo tekmelemek istiyoruz. Aa, geç kalmışız dostum.
Bizi yendiniz. Fakat devasa uzaylıları yenemeyeceksiniz.
Oo, bunun alacağını göremedim.
Yakalayın!
Johnny, kendine gel, ödev yapmanın zamanı değil.
Hayır, ama bugün derste öğrendiğim bilimsel bir şeyi hatırladım.
Alev saçlı çocuğu yakalayın.
Test, test, test. Johnny test.
Başardık. Biz kazandık.
Of, ama bu şimdiye kadar yaptığım en düzgün ödevimdi.
Üzülerek söylemek zorundayım ki bu doğru. Hadi Kanadalıların gemisine binelim.
Alev saçlı dünyalı çocuk, intikamımızı alacağız. Muhtemelen. Oo, bir paket süper acılı karışık aromalı cips. Aman tanrım, yalayarak temizlenmiş.
Harika. Bay Siyah ve Bay Beyaz her an gelebilirler ama biz hala onlara bir gemi yapamadık.
Bu da kopyalama makinesi ve gil üretimini unutmamız anlamına geliyor.
İşte geldik. Vancouver değil mi?
Gemimizi çaldın, laboratuvarı mahvettin.
İyi iş çıkarttınız kızlar. Bunu beğendik.
Kopyalama makinesini getirdik. Artık istediğiniz kadar gil yapabilirsiniz.
Bilemiyorum ama acaba biraz daha mı büyük olmalıydı?
Biliyorum, bizi kurtardığın için ödevine yardım edeceğimizi söylemiştik ama bu daha ne kadar sürecek?
Ben A alana kadar. Siz yazmaya devam edin hadi.